Arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. dokuzuncu gün. Yarın son günümüz. Ee, iki, dört, beş, altı, yedi yüz otuz T L'lik kart kazıyacağız. İsme kazıyoruz. Bir önceki videoda elmas kartımızın bonuslarını unutmuşuz. Araba, yüzük ve atnalı. Bunu kazıyalım dedik. İlk kartımız otuza katla. Cengiz Naci Keskinkaya arkadaşımıza kazıyoruz. Bol şanslar herkese. üç, otuz üç, otuz bir, otuz altı, on bir, yirmi iki, kırk beş, otuz beş, altı, yirmi sekiz, on dokuz, on iki, otuz sekiz, dört, yirmi beş, sekiz, son rakam on altı. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Kolye, aa, parayı bulduk. doksan T L. doksan T L ikramiyemiz çıktı otuza katladan. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Ayla Yürüyen. Altın gol kazıyoruz arkadaşımıza. üçe yedi. beşe üç. ikiye dört. dörde beş. altı attık ama sekiz yedik. ikiye üç. dörde sekiz. Altın golün hepsinden gol yedik. Dün de üç tane kazımıştık. Üçünden de ikramiye bulamadık altın golün. Faruk Emre. Altın gol kazıyoruz arkadaşımıza. dörde yedi. dörde altı. altıya sekiz. ikiye sekiz. üçe yedi. beşe altı ve üçe dört. Galiba bu günkü üç kartımız da boş çıkacak. İkinci kartımızı kazıdık. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Kübra arkadaşımıza kazıyoruz. Altın gol.
üçe dört, ikiye dört, beşe altı, beşe yedi, dörde beş, altıya yedi ve üçe beş. Evet. Hepsinden üç kartımızdan da gol yedik. Ramazan Ceylan arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz. kırk altı, altı, on dokuz, otuz, kırk yedi, kırk dokuz, kırk bir, yirmi, on iki, yirmi dört, otuz iki, dört, on altı, on üç, dokuz, yirmi beş, otuz sekiz, otuz altı, kırk iki, son rakam beş. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Ceyhun arkadaşımıza mega kazıyoruz. Mega altın. altı, on dört, on, on üç, otuz ve bir. Birler çiftler çiftler çıkıyordu. on bir, yirmi, on dokuz, dokuz, yirmi dört, yirmi dokuz, yirmi beş, yedi, yirmi iki, yedi, yirmi sekiz, dört, iki, on altı, yirmi yedi, yirmi bir, sekiz, yirmi üç, yirmi beş ve on iki. Bonuslarımıza bakalım. Araba, yıldız, uçak ve yumurta. Bu kartımız boş arkadaşlar. Her yönden kazıyoruz. Elif Akgül arkadaşımıza kazıyoruz.
Tavşan, taç, tavşan, tavşan, altın, atnalı, atnalı, zar, altın. Yok, herhangi bir ikramiye tutturamadık. Sadece doksan T L otuza katladan ilk kazıdığımız karttan çıktı. Mert Koç arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Hazine, kart, kart, kasa, kolye, kolye, kasa, kolye, hazine. Buradan da herhangi bir ikramiyemiz yok arkadaşlar. Onur Şeker arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. on yedi, on bir, on sekiz, on dört, iki, dokuz, yirmi beş, on iki, yirmi dört, yedi, on altı, yirmi yedi, üç, on üç, otuz, sekiz, yirmi iki, yirmi altı, on dokuz, yirmi dokuz, on beş, on, on sen gel, yirmi üç, beş, dört ve bir. Bonuslara bakalım. Kedi, taç, pasta ve atnalı. Bu kartımız da boş arkadaşlar. Son kartımızı kazıyoruz. Zeynep Kaplı arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. yirmi beş, on iki, on sekiz, bir, on dokuz ve on üç. on iki ile on üç aynı sırada çıktığı zaman ikramiye var burada arkadaşlar. yedi, otuz, on yedi, on beş, beş, tekrar beş, yirmi dört, dört, altı, yirmi altı, üç, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi, on bir, on dört, on, çifter çifter gel, dokuz, on altı ve yirmi üç. Bulamadık herhangi bir ikramiye. Bonuslara bakalım. Ev, araba, kasa ve yıldız. Son olarak da düzlesin, yedi yüz elli tam yapsın. Şans yıldızı kazıyalım. Bu elimde kalan son şans yıldızları ama hepsi de boş çıktı. Evet, bu da boş. <clears throat> Arkadaşlar yedi yüz elli T L'lik kart kazıdık. Sadece ve sadece otuza katladan doksan T L çıktı. Ee, diyecek bir şey yok. Görüyorsunuz kartları. Ee, yarın son kartlarımızı kazıyacağız. Yine isme kazımaya e, isteğinde bulunuyoruz arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Son günümüz. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.